Fillerle ilgili yüzlerce video izledim. Fillerin genellikle gücünden yararlanıyorlar bazı ülkelerde. İş makinalarının girmediği yerlerde, ormanların derinliklerinde bu ağaçları keserek tabii endüstriye katkıda bulunmak amacıyla eğitilmiş filler oralarda iş makinesi gibi kullanılıyor. Bu son zamanlarda çocuklarla, yani evin bahçesinde yetiştirilen filin çocuklarla ilişkilerini izledim. Çocuk, yani kız çocuğu 13-14 yaşında bulaşık yıkıyor. Tabii bulaşık yıkadığı yer evin bahçesi. O fil, tabii yavru fil, küçük fil geliyor habire hortumuyla kıza şaka yapıyor. Yani o kadar sevimli ki kız çocuğu bahçenin ortasında ders yapıyor. Fil geliyor kızın yanına, kız tabii uzanarak, yatarak ders çalışıyor. Fil de onun yanına yatarak ama kıza vücuduyla zarar vermeden nasıl yatarım diye birkaç poz deneyerek, o kadar sevimli ki evin bahçesi büyük ve dağınık. Kızla oynarken, kız çocuğunla oynarken o kadar dağınıklılığın içerisinde hiçbir zarar vermeden, yani böyle işte devrilecek, kırılacak demeyeyim de çünkü plastik daha çok, ama hiçbir tanesine dokunmadan bahçenin içerisinde dolaşıyor. Yani bu kadar da dikkatli. Fillerin hem zeki hem şakacı olduklarını yakından görme fırsatım oldu Tayland'da. Taylandlılar file çok önem veriyorlar. Havaalanlarında büyük fil objeleri yapmışlar. Hep tişörtlerin üzerinde filler var yani. Bütün işte pijamaların üzerinde günlük böyle giydikleri işte tişörtlerin, işte pantolonların, kadınların giydiği elbiselerin üzerinde hep filler var. Fillere karşı olan sevgilerinden.
İki tane fil turuna katıldım. Bir tanesi Bangkok'ta, bir tanesi Pattaya'da. Pattaya'da katıldığımı dün yayına koydum. Tabii filin üzerine binince insan daha yakın oluyor file. Şunu fark ettim. O filin üzerindeki kişi tabii yıllardan beri filin sahibi, fille konuşuyor, arkadaş gibi konuşuyorlar. Bayağı böyle sohbet ediyorlar. Fil anlıyor. Komik bir durum oldu. İşte tur 10-15 dakika sürüyor. Fakat büyük gövdesinle, işte heybetli gövdesinle üzerine oturak yapmışlar. İşte bizim gibi oraya gidip merak edenler için oraya oturuyoruz. Oradan tabii onu kullananla birlikte konuşma oluyor yani. Onların anladığı kadar, yani anlaşabildiğimiz kadar. İşte bahşiş verdim onu kullanan kişiye. Ondan sonra 50 baht. Tabii onlar için önemli bir para, 1,5 dolar. Dedi ki, bu dedi benim dedi, dedi filinki bununki ne olacak dedi. Tamam mı? Filden bahsederek fil hortumunu uzattı. Böyle hortumun ucunu gördüm yakından, yani yakından. Ondan sonra oraya koydum parayı, tutuyor. Onun parayı tutuyor. O kadar sevimli ki, o kadar sevimli, anlıyor ve zeki. Yani fillerin bu kadar zeki olduğunu ben bilmiyordum. Ondan sonra <coughs> Bangkok'takinde besleyeyim, herkes besliyor. Oradan para verip muz alıyorsun. Muzla besliyorsun. Ben de besleyeyim dedim. Ondan sonra fakat şeyleri çok güçlü. Yani tutuyorum böyle. İki tane bir yavrusuyla, bilmiyorum annesi miydi babası mıydı yanındaki, almaya çalışıyorlar ama öyle bir basınç uyguluyorlar ki insanın dayanması mümkün değil. Yani <laughs> onların gücü yüzlerce kilo ağırlığında. En sonunda elimi çekmek zorunda kaldım. Sonra o videoyu koyacağım. Kısa bir video. Ondan sonra çok cana yakın hayvanlar. İşte Ben turu bitirdiğimde filleri geri çekmişlerdi. Orada isteyenler biz balkon gibi yerden bindik file ama fil ayağını merdiven gibi yapıyor. Şöyle uzatıyor böyle. Oradan istersen işte filin üstlerine çıkıp resim çektirebiliyorsun. Ama benim tur bittiğinde demek ki daha önceden uzun süre meydandaydı filler. Tabii dinlenmeye alıyorlar daha sonra filleri. O şansı yakalayamadım ben. Ondan sonra besliyorsun fili. Ondan sonra fil besledikten sonra sana kıyak yapıyor. Ayağını merdiven gibi yapıyor. Filin kulağından tutup tutacak gibi filin üstüne çıkıyorsun. Tabii kolay değil o hareket. Bilmiyorum çıkabilir miydim ben bu kiloyla ama gördüm öyle insanların çıkıp tepesinde fotoğraf çekildiğini. Bu diğer Bangkok'taki birazcık daha yoğundu o turdaki insanlar. Bu birazcık daha rahattı Pattaya'daki. Onun videosunu çektim, dün koydum. Bayağı sevimli. Böyle ayağını attıkça güç olduğu için insan böyle filin üzerinde sırtında o gücü hissediyor böyle bum bum, yavaş yürüyor çünkü, bum <laughs> diye böyle bütün vücudunda o heybeti hissediyor insan. E, işte öbürsünü de koyduğumda o oradaki turla ilgili de bir şeyler söylerim.